Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla geldim sizler için. Türkiye'nin yakışıklı, başarılı dizi oyuncularından olan Murat Yıldırım'dan ve eşi İman Elbani Yıldırım'dan özel paylaşımlar hazırlamakta devam ediyorum. Çiftimizin aşk dolu görüntülerinden, yepyeni paylaşımlarından, eğlenceli fotoğraflarından, yepyeni paylaşımlarından kanalımda paylaşmaya devam ediyorum. Sizler de paylaşımlardan anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kanalımı izlemede kalın, hoşça kalın.